Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Buraya bir görev vermişler de. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Tabii bir de silahlarımız renderlanırsa hemen. Tip 25 daha güzel silah. Neyse dur şuradan roket atar alıp yerlerini değiştiririz. Hadi otomatik olsun. Sürekli manuel veriyor. Şimdi bu yeni çıktı sanıyorum. Şöyle yapalım. Mermilerini alalım. Evet gel bakalım. Neredesin sen? Vay be, First Blood'u biz alacaktık ha. 2 saniye erken gelse. Hemen şu silaha geçelim. Burada bir şey yok. Devam. Bu silah çok etkili bir silah. Ama biraz ağır kalıyor. Biz yine tip 25 falan devam edelim. AK-117 bulursak geçeriz de şimdilik tip 25 iyi. Şuradan bir de 3x verirse güzel olacak. Vermedi. Oradan biri bomba attı. Kime attı? Gördüm seni. Şöyle duvarı tarasak dedim ama hiç. Hadi göster kendini. Gördüm. Aşağı inmiş. Nereden çıkar? Sağdan mı soldan mı? Buradan.
Bir bakalım bizim için neler toplamış. Oo, iyi şeyler toplamış sağ olsun arkadaş. Biz loot'umuza devam edelim. Şuradan da bir ses alıyorum.
Chip terminal is almost ready.
Neyse biz mermileri toplamaya devam edelim. O kedi buraya gelecek. Bir kişinin daha sesini alıyorum.
The safe zone is collapsing.
Burası ne bereketliymiş ya. Galiba şu binanın içinde. Evet. O da mı bizi gördü? Galiba gördü. Neyse ki biz daha hızlı davrandık. Bir de ona bir bakalım. Onda neler varmış. Şu 7.62'leri ver bize. Biraz da 5.56 olsaydı iyiydi.
Airdrop has been delivered.
5.56'mız çok az kaldı. Drop'u nereye attı? Oo, çok yakın. O zaman gidelim drop'a. Neyse ki kötü oyuncu. Seviyorum kötü oyuncuları. Bak şarjör iyi oldu. Dipçik de güzel oldu. Biz şu drop'a gidelim. Şu neymiş? Hızlı silah çekiş alalım.
Oo, 3 seviye yeleği çok severiz. 556'lar alalım. Taktik nişan dürbünü aldık galiba ikisine de. Yok, bir tane almışız. Ona da almayalım. Bir tane de 3x alırız. Bulursak. Oo, Arktik. Alsak mı ki? Alalım be. Sen bize ne getirdin? Hiç kimse mermi getirmiyor. Kimse 556 toplamıyor mu bu oyunda artık ya? Bir tek biz mi varız? <coughs> Şu helikopteri alalım da buradan gidelim. Dropları kovalayalım biraz da.
Airdrop has been delivered.
Neredeydi bu drop? Hemen arkamıza atmış bir tane. Şuralarda bir yerde yanlış hatırlamıyorsam. Aldılar mı yoksa? Yok, almamışlar. Oo, hemen hemen. Arktik, egzotik. Çok severiz kendilerini. Bize yalnız 556 lazım. Hem de çok fazla lazım. Bir drop daha geliyor. Şu nükleerdeki şeyi alalım biz alan kapanmadan önce.
Airdrop has been delivered. Half of the players are eliminated. Airdrop has been delivered.
Hadi biraz 5.56 ver bize. Yok arkadaş. Şu taktik el feneri aldık bakalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim ve kullanacağım. Umarım işe yarar bir şeydir. Soğuk suluğa bir drop daha attı. <clears throat> Şuraya da geçerken bir uğrasak mı acaba? Buraya kimse gelmedi galiba ya. Aynen öyle, kimse uğramamış buraya. Çok iyi. Burada lootumuzu alırız, tamamlarız.
Chip terminal is almost ready.
Oo, güzel güzel. Çok güzel hem de. Buraya niye hiç kimse gelmemiş ki? Çok enteresan. Adrenalinler filan. Ne vereceksin?
Safe zone is collapsing.
Yok edici geç. 3 seviye yelek. İyiymiş. Hızlı silah çekiş. Çok enteresan ya. Buraya hiç kimsenin gelmemiş olmasına cidden çok şaşırdım. Hadi geçelim.
Tank has been delivered.
Ama alan da geliyor ama. Neyse dur bakalım.
A full-fledged tank has been dropped.
Şimdi topuk. Taktik nişan dürbününü geçelim. Gidelim. Harika zamanlama. Tam alan gelirken uzadık. İyi. Bayağı adrenalin yaptık.
Şuralara bir bakalım, kimsecikler var mı? Ama biz yükseltme almamışız ya. <coughs> Nerede? Nükleer plant da var. Boş ver artık bu saatten sonra. Öteki şeye gidelim biz. Drop'a. Belki orada bir hareket olur. Galiba alan da oraya kapanacak. Yok. Alan oraya kapanmayacak. Tank oraya atmış. Tank diye bir şey çıktı oyunda. Çok da haz ettiğimi söyleyemem. Gerçi hiç binmedim ama bir cazibesi bana oluşmadı. Oraya bir drop daha attı. Hadi ona da gidelim. Belki orada bir hareket olur. Ondan sonra da şu helikopterden kurtulalım artık. Oyun tam bug'a girdi diyecektim ki. Ver şu adrenalini. Biz şu tepeyi alalım. Duydum sizi. Ama henüz görmedim. Şuralardalar.
Chip terminal is almost ready.
Şuraya da bir bakalım önce de. Buradan biri tank aldı galiba.
The safe zone is collapsing.
Neyse onu bırak şimdi de. <clears throat> Şurada iyi bir çatışma vardı ama.
Önce ben gördüm hemşerim. Biraz da ses kastık tabi de. Oradaki adam mıydı? Yok, değilmiş. Ya son 7 kişi kaldı. <clears throat> Alan da bize verdi. Bu da güzel. Bu civarlardan gelecekler. Ya da şuralardan. Hiç görmüyorum da. Ha, şurada birini gördüm.
Down to the last 5 players.
Şurada bir kişi daha var.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Only 2 players left. Almost there.
Çok güzel bir birincilik. 9 kille. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ulysses S. Grant ne demiş? Savaşı yalnızca bir barış aracı olduğu zamanlarda savundum. İyi demiş.